Arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle yepyeni bir Survivor Games değil, PvP serverindeyiz arkadaşlar. İlk videom olacak, çok heyecanlıyım ama çok da sevinçliyim. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık hastayım. Evet, şimdi IP'sini veririm ama açıklamada arkadaşlar. Şuna bir saldıralım. O değil de akşam ya. Şunu. Hah, gel abi. Bu hack miydi? Bana mı öyle geldi? Her neyse arkadaşlar. Bugün ilk videom ve şeyle başlayayım dedim yani. Bu arada sorularım var. Konum ne diye sorarsanız şunu keselim ilk önce bir. Gel abi. Sen Kats'a gidersin. Bu ne lan? Hack'e bak. Öldük arkadaşlar. Her neyse. Bugün konum arkadaşlar. Aslında konum yok. Yani nasıl diyeyim? Ne videolar yükleyeceğim konusu gibi olsun yani ya. Ne bileyim. Konuyu şimdi uydurdum arkadaşlar bu arada. Her neyse tam diyeyim. Yani başlayayım konuma. Ne gibi videolar gelsin istiyorsunuz arkadaşlar? Siz aşağıya yazarsanız çok memnun olurum. Ve bu arada şunları çıkar ve bir arkadaşlar 10 like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 10 like gelince ben çok iyi oluyorum yani. İlk videom olacak ve eğer 10 like gelirse ilk videosa, ilk videoda diyeyim artık. Lan zıplasana. Ha, ilk videoda 10 like gelirse hayır. Oh, tamam. Dayı sen orada kal. Arkadaşlar arada susabilirim. Çünkü oyuna odaklı oluyorum yani. Oyuna çok bağlanıyorum. Bu arada arkadan ses falan gelirse çok özür dilerim arkadaşlar. Öleceğiz lan. Lan git, ölecek, gitti, atma bari, git atma. Heh, tamam. Fazla öldüremedim. Her neyse. Ne gibi videolar gelsin siz aşağıya yazın.
Abi herkes olta. Of tamam ha gelin lan şimdi gelin tamam. Öleyim be. Ha arkadaşlar şimdi aşağıya yazın siz. Bir de facecam'le falan çekebilirim videolarımı. Hop dayı yavaş gelsin. Hop. Ne oluyor ya? Arkadaşlar birazcık kötü oynayabilirim. Dediğim gibi çok iyi oynamıyorum. Çok da kötü oynamıyorum arkadaşlar. Şunu ananı satayım. Ke Katniss. Her neyse tamam. Bu video belki kısa olabilir arkadaşlar. Abi ben hassasiyetim kaçta ya? Full. Allah be uçtu hop. Ama çakmağım yokmuş. Hop bala ve de cüp bala burası bağcılar. Hop bala ve de cüp. <gasps> Ananı satayım. Bir daha çek. Şöyle yap. Dur lan. Lan yazamadım. Hı, tamam. Al arkadaşlar bak knockback'e bak, knockback. Görüyorsunuz mu? Arkadaşlar ateşin üstüne atladık ama. Hop, hop ananı satayım oğlum, bu nasıl yakıyor ya? Katniss hoppa sen de gel, sen de gel. Gel. Aa işte arkadaşlar bu çok iyi oynuyor. Bu çok iyi YouTuber. Hem YouTuber hocam hem de çok iyi oynuyor hocam ya. Bu ne ya? Arhon kanka video diyeyim. Şöyle. Evet. Hoppa. Ana ben almamışım. Git. Gel lan buraya sen. Hop tamam. Şu yukarıdaki kim lan? Her neyse. Oğlum, bu hack gibi ya. Ne ki lan? Şöyle bir SS alayım. Tamam hoppa. Tamam arkadaşlar. Bunu da kestik ve ha tamam. Abi yanıyorum, canım gidiyor sandım ha. Şu aşağıdan Mehmetcan Reis. O da buranın kurucusu. Hop. Böyle. Ne oluyor lan? Sen hayırdır oğlum? Mehmetcan Reis mi lan o? Yok değilmiş.
Git. Arkadaşlar şöyle bir taktik deneyeceğim. Ananı satayım, o bana yaptı. Arkadaşlar full damage yedirtecektim, konuşamadım. Yedirtip ve dalacaktım. Ve bir iki diyecektim ama daha iki kalbi yokmuş. Ne oluyor lan? Ana hack mi lan diyecektim ama rekt attık abi ya. Nasıl hack olabilir? Arkamdaki yine. Ananı satayım. Ah. Arkadaşlar durun. Bir dakika. Hop. Fall damage. Ananı satayım, öldürdü. Ay. Evet. Ha arkadaşlar, tekstür pack'im şu. Kendi tekstür pack'im. Dur lan. Şu benim tekstür pack'im. Aşağıda belki linkini koyabilirim. Çok isterseniz yorumlara yazın. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir 10 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Oğlum her yerime ok vermişler ya. Her neyse. Omzumda başın eksik. Her neyse lan sus. Videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Herkese bye bye.